Sayın Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, çok kıymetli protokol, çok değerli yazarlarım, çok değerli tiyatro sanatçılarım, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Silifke Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu üçüncü Edebiyat Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Değerli konuklarımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, tüm aziz şehitlerimiz için sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da gür bir sesle İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat! Ruhları şad olsun. Teşekkür ediyoruz efendim. iki Mayıs beş Mayıs tarihlerinde gerçekleşecek olan Edebiyat Festivali kapsamında sergiler, çok değerli yazarlarımıza ait söyleşiler, imza günleri, atölye çalışmaları ve konserlerimiz yer alacak efendim. Edebiyat, aydınlık yarınlarımız ve Cumhuriyetimiz için çok önemli bir çalışma ve bunu yapıyor olmanın, sizlere bunları ulaştırıyor olmanın büyük sevinci ve heyecanı içerisindeyiz.
Bu kapsamda Silifke Belediye Başkanımız Sayın Operatör Doktor Mustafa Turgut, üçüncüsü düzenlenecek olan böylesi değerli ve anlamlı bir festivale çok büyük destekler vermiş, öncülük etmiştir. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, böylesi güzel bir organizasyona öncülük eden değerli başkanımızı açılış konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, aramızda çok değerli konuklarımız var. Yazarlarımız Sayın Mahmut Aslan, Sayın Yekta Kopan, tiyatro sanatçılarımız Sayın Altan Erkekli, Sayın Veysel Diker bizimle beraber. Protokolün diğer üyeleri, değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlkini Edebiyat Festivali'nin iki bin on yedi yılında yapmıştık. Daha sonra ikincisini iki bin on sekizde yaptık. iki bin on dokuzda bir siyaseten bir yol kazası geçirdik. Seçimi kaybettik. Bir beş yıl boşluk oldu ama iki bin yirmi dörtte yine sizlerle beraberiz. Yeni dönemin ilk festivali bundan sonra kesintisiz devam edecek ve her yıl üzerine ekleyerek daha da zenginleştirerek bu festivalimizi sürdüreceğiz. Amacımız okuma sevgisi, okuma alışkanlığı kazanılmasında belki aracı olmak. Tabii burada bizim bir öncümüz var, bir önderimiz var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Okuduğu kitaplar binleri geçer. Çok kitap okurdu. Hatta zaman zaman ıslak tülbentle gözünü ısladığı ve dinlendirdiği anlatılır. Naim Babüroğlu bir kitabında bir anekdot anlatır. Ee, Vasıf Çınar, Rus Büyükelçi, bir gün Atatürk'e, paşam diyor, çok okuyorsunuz, kafanızı çok yoruyorsunuz diyor. O da diyor ki, Vasıf Bey, ben çok yoksul bir çocukluk geçirdim. üç beş kuruş elime geçtiği zaman onun yarısına kitap alırdım ve ömrüm boyunca da böyle yaptım. Eğer öyle yapmasaydım ne Atatürk olabilirdim ne de Türkiye böyle bir Türkiye olabilirdi. Dolayısıyla Ulu Önderimiz gibi daha çok okumamız gerekiyor. Çünkü okuma oranımız da çok az. Son zamanlarda yapılan araştırmalarda okuma oranı yüzde yirmi yedi civarında Türkiye'de. Yaklaşık günün beş altı dakikasını okumaya ayırıyoruz. Ama şundan eminiz. Eğer müreffeh bir gelecek olacaksa, biz kalkınmış bir ülke olacaksak, bunun yolu okumaktan geçer. Daha çok okumaktan geçer. Biz de bu anlamda bundan sonraki faaliyetlerimize devam edeceğiz. Ben değerli konuklarımıza, sizlere katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz ve bu organizasyonda emeği geçen herkese de ben huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum efendim. Değerli konuklarımız, bu anlamlı festivale Mersin Milletvekilimiz Sayın Talat Dinçer şefri, e, şereflendirmişler, hoş gelmişler, sefa getirmişler. Konuşmasını yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok değerli kaymakamım, belediye başkanım, ilçe başkanım ve bugün Silifke çok şanslı, birbirinden değerli üstadlarımız burada, yazarlarımız burada. Öncelikle ben hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Biraz önce üstadımla Silifke'yi konuşuyoruz. Diyor ki Altan Erkekli, Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli değerlerden bir tanesi. Çocukluğumuzdan bugüne kendisini izledik, zevkle de izledik. Allah ömür, sağlıklı ömürler versin. Ya eskiden ne güzeldi buralar diyor. Her taraf betonarme olmuş. Mersin'den bu tarafa gelene kadar diyor, içim yandı diyor. Aynı sıkıntı bizde de var üstadım işte. Portakal bahçeleriydi o yol. Sağlı sollu. Öyle gelirken pencereyi açardınız arabanın, mis gibi kokardı. Öyle de güzel bir yerdi. Ama zaman içerisinde işte insanın yaptığı kötülüğü de kimse yapmıyor. Yöneticiler zamanında o yol kenarlarına irili ufaklı belediyeler yaptılar. Bunlar da verdiler imara üç beş kat. Birçoğunu başka türlü amaçlarla kullandılar. İşte bizi tahrip ettiler. Şehrimizi yok ettiler. Bak Antalya turizmde aldı başını gidiyor. Mersin beton yığınlarıyla uğraşıyor. Onlar da kalkmaz artık. Artık turizm falan bizim bu tarafa gelmez. Umudumuz bu taraf, batı taraf. Değerli dostlar, Herkes festival yapar. Çok çeşitli festivaller yapar. Ama bunun en kıymetlisini bugün Silifke'miz yaptı. Edebiyat Festivali. Dolayısıyla Sayın Başkanım, önce tüm halkımızın önünde sizlere bir teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Sağ olun. Bilgi kadar, öğrenmek kadar güzel şey yok. Bak, birbirinden kıymetli yazarlarımızı getirmişsiniz. Benim de kardeşim Mahmut Aslan orada oturuyor. Sağ olsun. Hep kalemini okuruz, düşüncelerini anlarız. Onları buraya davet etmişsiniz. Bu ne kadar kıymetli. Tiyatro sanatçılarımızı buraya getirmişsiniz. Ne kadar kıymetli. Her şeyden önce şunu iyi bilmek lazım. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk Silifke'ye çok büyük önem ve değer verirdi. Burası ildi daha önce. Mersin bir balıkçı köyüydü, değil mi tarihte, geçmişte? Atatürk'ümüzün çiftliği bile burada. Zannederim ilk traktöre de burada bindi. İlk traktörü Silifke'ye bindi, Silifkelilerle tanıştırdı. Ve bizim Silifke olarak kültürel miraslarımız çok fazla. Silifke'yi sadece yoğurtla değil, tabii ki elbette yoğurt olmalı, ama Silifke'mizin çok değerli, kıymetli eserleri var. Ören yerlerimiz var. Dünyada eşi benzeri olmayan bir deltamız var. üç yüzün üzerinde kuş türü, üç yüzün üzerinde kuş türü bu deltada konaklıyor. Ama üzüldüm, geçen geldim. Bir yangın çıktı yine. Allah'tan çabuk bir müdahale olmuş, söndürülmüş ama o yanan yerleri gezdim. İçinde yılanı, çıyanı, yengeci, aklınıza ne gelirse yanmış. Bunu görünce de çok üzüldüm. Bu delta Silifke ile özdeşleşti. Dünyaca ünlü kuş türleri gelip burada konaklıyor. Bizim buralara sahip çıkmamız lazım. Bu kültürel değerlerimizi öne çıkarmamız lazım. Silifke benim için de çok önemli. otuz otuz beş yıldır bu Silifke'ye gelir giderim. Belki birçoğunuz bilmez, ben geçmişte bundan önceki görevimde Esnaf Odaları Birliği Başkanıydım. Mersin genelindeki cadde, sokak, nerede ne esnafımız var hepsini gezerdik. Dolayısıyla Silifke'yi çok yakinen biliyorum. Silifke hak ettiği değeri almalı.
Ama Silifke çok hızlı gelişiyor. İnanılmaz bir şekilde gelişiyor. Bir taraftan işte yeni limanın devreye girmesi, organize sanayimizin dolması, yer yok. İkincisi düşünülüyor. Belki o da herhalde yol almıştır, kaymakam bey bilir. Öbür taraftan işte nükleer santralin orada olması münasebetiyle Rusların falan burada çok yoğun olması, ev kiralarınızın çok yüksek olması, konut ihtiyaçları vesaire derken limanımızla, turizmimizle Silifke çok çabuk atak yapacak. Ama Silifke olarak biz de buna hazır olmalıyız. Yani bizim Silifke'den ilerisi o beton yığınlarını Sayın Başkan aman sahillere yığdırmayalım. Buraları iyi koralım. Bak elimizde bir buralar kaldı. Zaten Susanoğlu'ndan ilerisi gitti. En azından bu tarafları iyi koruyalım. Şu sahillerimizi bir de insanlarımızın rahatça denize falan girip çıkacağı bir şekle sokalım diye ümit ediyorum. Ondan da endişem yok, sağ olsun. Başkan elinden geleni yapıyor. Değerli dostlar, söyleyecek çok şey var ama bugün bir festivalimiz var, arkasında tiyatro oyunlarımız vesaire var, şunlar bunlar var. Çok da lafı uzatmak istemiyorum. Ama sizlerin huzurunda ben yazarlarımızı bir alkışlatayım. Bir ayağa kalkın kardeşim Mahmut Aslan. Allah razı olsun, emeklerinize sağlık. Tiyatro hocamız var bak burada, Altan Erkekli. Hepinizin sevip saydığı, hoş gelmiş, şerefler vermiş, sağ olsun. Böyle üstadlar da kolay yetişmiyor. Evet, Yekta hocam da burada. Kusura bakmasın, böyle konuşurken bazen atlayabiliyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Evet, Veysel hocam nerede? Ha, orada. Veysel hocam, hoş gelmişler, şerefler vermişler. Silifke'mizi, Anadolu'muzu unutmayın. Bu insanlar, bu çocuklar, bu gençlerimiz, kadınlarımız, kızlarımız sizlere hasret. Metropollere herkes gider. İstanbul'un her yerinde var, Ankara'nın her tarafında bir şeyler oluyor. Ama Anadolu'muzun bu ücra köşelerinde bu kadar temiz insanların olduğu, temiz kültürlerimizin olduğu yerlerde de sizlere çok ihtiyaç var hocam. O yüzden buraları ihmal etmeyin diyorum. Ben bu festivalin düzenlenmesinde emeği geçen başta belediye başkanımız Sayın Mustafa Turgut olmak üzere tüm mesai arkadaşlarına, ilçe başkanımıza, gençlik kollarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. En önemlisi de size teşekkür ediyorum. Festivalimiz hayırlı ve uğurlu olsun.